Yapımını Sinani'nin üstlendiği, proje tasarımı ve senaryosu Burak Aksak imzası taşıyan, yönetmen koltuğunda Selçuk Aydemir'in oturduğu Aile Saadeti dizisi A T V'nin yaz ekranını şenlendirmeye geliyor. Başrollerini Burak Dakak, Buse Meral, Hakan Yılmaz, Vildan Atasever, Fatih Al, Hakan Karsak, Esra Kızıldoğan ve Zerrin Sümer gibi başarılı oyuncuların üstlendiği yapımın okuma provası geçtiğimiz günlerde gerçekleştirildi.
Derginin kapağına mı koyacaklar fotoğrafını?
Ay koymadıkları ayıp zaten.
Ya.
Ben bu ülkenin bir değeriyim, şekerim.
Allah Allah, ne yaptın da acaba? Baraj mı yaptın, okul mu açtın, aşev mi kurdun, ne yaptın da bana onu da bir ya.
Aa, illa böyle şeyler mi yapmak lazım? Sanatımla değer kattım ben bu ülkeye.
Ekranlara damga vurmaya hazırlanan dizinin oyuncularını yeni bir işe başlama heyecanı sarmış durumda.
Vallahi çok heyecanlıyım. Bugün ilk günümüz ekiple beraber. Keyfimiz çok yerinde. Ee, umarım güzel bir prova geçiririz. Sonra da sete çıkacağız.
Ben de çok mutluyum. Üçüncü kez A T V ile beraberim. Ee, çok güzel bir ekiple beraber ilk defa bir araya geldik bugün. Nasıl bir enerji olacak, ne olacak merak ediyorum ben de. Heyecanla bekliyorum.
Vallahi ben de çok heyecanlıyım. Ben birçok projemi A T V'de gerçekleştirdim. Siz de biliyorsunuz ve şimdi güzel bir kadroyla, güzel bir ekiple, güzel bir senaryoyla yola çıkıyoruz. İnşallah çok güzel olur.
Heyecanlarını paylaştığımız yapımın oyuncularına onları aile saadetine çeken şeyin ne olduğunu sorduk.
Sıcak bir iş çünkü. Aile ve senaryo çok güzel, çok insancıl. İçinde komedisi var, dramı var, tatlı tatlı sert espriler var. Ee, beni çok etkileyen bir senaryo oldu. Yani te- sevdiğim tarz bir senaryo.
Tatlı bir aile komedisi izleyeceğiz. Öncelikle Selçuk Aydemir, Burak Aksak gibi isimlerle birlikte çalışacak olmak, e, oyuncu arkadaşlarım hepsi e, beni çok mutlu etti.
E bir kere senaryosu ve yönetimi ve kadrosu. Hepsiyle benim için gayet cazipti. O yüzden buradayım.
Selçuk Aydemir ve Burak Aksak beraber buluştuğu bir e, işin e, güçlü olduğunu düşündüm açıkçası. Bu anlamda e, hem heyecanlandırıyor hem de içinde olduğum için e, mutluyum diyebilirim.
Yapımın yönetmeni Selçuk Aydemir'in söyledikleri bizi hem heyecanlandırıyor hem de merak içinde bırakıyor.
Burak Aksak'ın yazdığı bence en iyi e, dizi benim önüme geldi. Ve ben de böyle mal bulmuş Magribi gibi şeyimi şaşırdım yani. Tamam dedim, bunu yapmak istiyorum. E, haliyle de e, yani televizyonda bir iş yapmanın getirdiği e, stres, zorluklar vesaire bilmem ne hiçbir şeyi gözüm görmedi. O kadar e, yapmak istediğim, hayata geçirmek istediğim bir senaryoyla karşılaştım ki.
Özgün hikayesi, renkli ve derinlikli karakterleriyle Aile Saadeti yakında A T V ekranında sizlerle olacak.